Hepinize merhaba arkadaşlar. Juju geldi ve hemen aldım. Az kaldı arkadaşlar. Sezonun gelmesine az kaldı. Az kaldı. Az kaldı, az kaldı. Hep birlikte bunu burada durup bunu izleyeceğiz. Bismillah. Bir el atalım ve oturup yeni sezonun gelmesini bekleyeceğiz. Aa, çimenliğin içinde daha uzun. Ya nasıl öldüm? Çıllap, çıllap, ça ça ça, nasıl yenildik? Neyse. Şimdi oturup bunu izleyeceğiz, merak etmeyin. Kazanma ve yenilme animasyonlarını göstereyim size. Direkt max yaptım. Pardon, yanlış yere girdik. Şimdi ya da yanlış yere girmedik. Vuruşlarına bakalım. 2000 vuruyor. Dışarıda 2000 vuruyor. Dışarıda 2000 vuruyor. Dur, yakından. Yakından kaç vuruyor? Yakından da 2000 vuruyor. Suyun üstünde de yürüyebiliyor. Suyun üstünde alanı artmıyor. Kaç vuruyor suyun üstünde? 1600 vuruyor suyun içinde. Şunu bir öldüreyim. Bunun içinde daha uzağa atabiliyor çimenlikte. Yakın. Yakın. Şimdi çimenlikte ne kadar vuruyor? Çimenlikte de 1600. En iyisi dışarıda vuruyor. Şöyle ultisine de bakalım. Bu ultisi çimende değişiyor mu? Suda değişmiyor. Suda da değişmiyor. Kaç vuruyor? 1600 vuruyor. Ben de onun hasarının aynısını vuruyorum şu an. Böyle iki tane koyabiliyor muyuz? Yok. Şimdi kazanma ve yenilme animasyonlarına bakalım. Yenilme animasyonu. Evet arkadaşlar, şu anda hala bekliyoruz.
Yenilme animasyonu. Şöyle şuradayız. Böyle elindeki kuklayı yere sokuyor ve ağlıyor. Şimdi kazanma animasyonuna bakalım. Kazanma animasyonu bu da. Şimdi arkadaşlar durup sezonun gelmesini bekleyeceğiz. 17 dakika. Oyun canı. 17 dakika tek kaldı. 17 dakika. Hatta ben 15 dakika olana kadar durdururum videoyu. 16 dakika oldu, ben başlattım, 15 dakika olmasın ya. Öyle bekleyeceğiz. Şurada arkadaşlar hemen nerede gözüktüğünü de göstereyim. Arkadaşlar göstermeyeyim ya. Surge'ün yanında. Şuradaki kostüm var ya. Surge kostümü. Orada. Hatta daha iyi gösteren bir yer var mı? Daha iyi gösteren yok. Burada böyle oturup bunu izleyeceğiz. Sasuke'yi de çağırayım. Bünyamin yani. Davetimi kabul etsin. Hemen ona yazamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Tırır tırır tırır.
My magic's thicker than gumbo.
Onda da var. Aha. Arkadaşlar benimle alakası yok. O düşürmüş. 13 dakika sonra görüş. 11 dakika. Şimdi hemen hızlıca geçelim. Bunun bir tane fotoğrafını çekip yayınlayacağım. Yok burada değil ya. Gelecek ya, meleğin tarafını seç diyor ya. Tam oradan çekeceğim. Piu. Gördüğünüz gibi hala bekliyorum.
Çok merak ediyorum. Arkadaşlar ben şeytan olacağım. Şeytan Mortis için şeytan olacağım. Yes be, geldi geldi. Az kaldı. Geliyor geliyor. Son 2 3 4. 3 dakika, 3 dakika. Mega kutu açtık. 6 10'la Brawl Stars. Brawl Stars. Yeni bir şeyler geldi bile. Gelmeye başladılar. Kas. Yeni teklif gelmiş. 3 tane. Yeni teklifler. Bekliyoruz. 2 dakika kaldı. 1 dakika kaldı. 1 dakika.
My candy is not for kids.
Max seviyelerim geldi gibi arkadaşlar. Arkadaşlar geldi gibi max yaptım. 44. Çok az kaldı. Sasuke. Silah. Şey değil. 27, 26, 25, 10 dakika 10 saniye kalsın. 17, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Allah! Yine 17 dakika kaldı. Aa, geldi. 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 Şükür. Şükürler olsun yarabbim. Ben şimdi ne bu lan? Ne lan bu? Okuldan gelince çekeceğim bir daha video. İlk önce arkadaşlar yan hesaplarıma geçeyim.
Yeni hesaplarıma geçiyorum.
Get this party started.
Geldi. Yan hesabımda. Şeytanlar.
Leave them shell-shocked.
Clancy. Star hediyesi.
Super rare.
Bu yan hesabım. Şeytan olma şeyi. Ben ne ara şeytanı seçtim? Çark çevirdi.
Gree magic. My needle is on point. <laughs> My magic's thicker than gumbo.
Videoyu açıyor. Hayır arkadaşlar. Kutumuzu açıyoruz. İlk kutumuzu. İlk şeytan kutumuzu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak şeytan kutumuzdan. Yan hesabımda açıyorum şimdi. Dokun ve basılı tut. Çok büyük bir şey çıktı. Oh my god, nasıl olabiliyor? Arkadaşlar çok büyük. Şey geldi. Geri intikam. Tamam. Dükkanda ücretsiz bir şey geldi. Galiba şey. Kaç para o? Bedava olamaz. Paralıdır da. Kaç paradır? Onunu bucunu. Onunu bedava. Arkadaşlar bugün bunları açayım. Yarın da açarım. Bunu açayım. Ana hesabımda da açayım. Bir tane daha hesabım var. Onda da artık okuldan gelince açarım. Haydi bismillah. Yallah. Ana hesabımı da açtım. Yeni yarışma geldi. Üçlü hesaplaşma. Bunların hepsini okuldan gelince video çekip oynayacağım. Şimdi hem şarj alır. Biraz şarj alsın. Ben bir de ana hesabımda da bunları yapayım. Ondan sonra bir tane de çok düşük bir hesabım var. Onda Mr. Pam var.
I'll skin you alive.
Şeytan çıktı bunda da. Yoksa ilk önce herkese şeytan veriyor o zaman. Korkunç Öyküler sezonu sona erdi. Kupalar. Kutu. Bu nasıl kutu? 2. Lili'ye koş. Çiçek Lili ne ya? Topçu Bonnie ne ya? Tüm savaşçılar şeytan. Şeytan savaşçılar gelmiş. Bakayım.
Let's uncover the mystery of history.
Yo, bu şeytan değil. Bana ne? Bu şeytan değil. Şaka. Geldiği de atalım şuraya yazalım. Yeni yarışmayı da açalım. Aşamalı da geldi. Topluluk ne? Oh baby Şahmeran. Haydi arkadaşlar. Şuradaki kutuları da açıp ben okula gidiyorum. Bunda başka bir şeyler var mıydı? Var mıymış? Bakalım. Teklifler. Şuradan Mortis demek. Nefesin. Bunları açıyoruz. En sonunda bize şeytan Mortis veriyor. Ya ben 294 elmas toplayacağım da 124 67 elmas toplayacağım da 67 elmasa o kutudan açacağıma giderim kendime. Başka şeyler alırım. Değmez yani. Melek Edgar. Yeah, oh baby Şahmeran. Ninin adı. Geri intikam çıktı bundan. Bunu da el atmayacağım. İlk önce şuraya gireceğim. Okuldan gelince de tüm hesaplarıma giriş yaparım ve açarım.
Yeni karakter derken ha, tüm savaşçılar savaşına gidiyor. Şöyle her yeri teker teker giriş yapayım.
So awesome. YOLO! Woo!
Nereler değişmiş, nereler değişmiş. Kulüp nasıl? Kulüp hala aynı. Kulüpte değişiklik yok galiba.
LOL. Wow, hardcore.
Arkadaşlar şöyle ID'mi de buraya bırakıyorum.
Boring!
Biraz bekleyeyim durdurabilirsiniz diye. Tamam, artık durdurabilirsiniz. ID'm de zaten şurada, daha iyi görebilmeniz için ID'mi. Bana istek atabilirsiniz. QR kodumu da göstereyim şöyle. Biraz QR kodumu taramanız için göstereyim. Bu ne lan? Oyuncu kodum bu da, ID'm. Şöyle QR kodumu bir daha gösterdim. ID'mi de gösteriyorum. Görüşürüz ve bay bay.